All-Star iki bin yirmi dört etkinliği bomba gibi geliyor. M L B B oyunu oyuncularına birçok ödül verecek. Binlerce elmas, bedava kostümler, bedava kahramanlar, kaliteli ödüller. Peki bunları nereden, nasıl, ne zaman alacağız? Etkinlikler nasıl olacak? A'dan Z'ye bütün detayları bu videoda sizlere veriyor olacağım. Videoya like atıp yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Hadi videoya. Canlar, ilk olarak All-Star etkinliğinin babasından başlayalım. Şu logoya tıkladığımız zaman All-Star'ın ana etkinliği bu şekilde olacak. Hanabi'nin yerinde Moskov'u göreceğiz sadece. Diğer her şey aynı olacak. Etkinliğin Moskov'lu hali de buna benzer olacak. Etkinlikte bir x on x çekilişler yaparak kostümler çıkartmaya çalışacaksınız. Bunun yanı sıra Mobile Legends oyunu sizlere ekranın üst kısmında gördüğünüz gibi ejder armaları verecek. Sizde olan kostümlerin belli bir dönüşüm miktarı var. Bunun dışında çekilişlerden kazanacaklarınız var. Burada biriktirmiş olduğunuz armaları da etkinlikte harcayabiliyorsunuz. Hemen bir x atalım. bir x'in ekranı bu şekilde, tamam dediğim zaman da etkinlik hop böyle geliyor. Onayla diyoruz. Hemen bir on x atalım. Bakalım on x'imiz nasıl? Oo. Garanti bir ödül veriyordu arkadaşlar. Bizde olmayan garanti özel kostüm veriyordu. Özel dediği de special arkadaşlar. Tamam dedim. Çıkan her şey burada. Onayla butonuna bastım. Bu çevirmelerden doksan beş arma elde etmiş oldum. Alt tarafa bakacak olursanız burada yüz elmasa çevirme yaptım ya. Aslında daha öncesinde indirimli elli elmasa yaptım. Günlük olarak burası yarı fiyatına düşecek. Bir de gelecek olan promosyon elmaslarınızla birlikte burada çekilişler yapabileceksiniz. Sadece bir x alanında. on beş tanesi gerçek elmas. Geri kalan seksen beş elması promosyon elması olarak kullanabileceksiniz. Ve promosyon elmasınızı kullanırken indirimden faydalanamıyorsunuz. on x tarafına baktığımız zaman alt tarafta ne diyor? Her on çekilişte bir elit veya daha kaliteli kostüm garantidir. Biraz önce çevirirken özel demişti. Yani spesyal ve üstünü veriyordu. Ondan sonraki çevirmelerde spesyal barajını elite düşürüyor. Hemen etkinliğin mağazasına bakalım. Mağaza kısmına geldiğimiz zaman Hanabi'nin yerinde Moskov'u göreceğiz. sekiz yüz ejder armasına Moskov'un kostümünü alacağız. bin altı yüz arma Guinevere Legend, sütun kostümleri altı yüz arma, N-Word kostümleri altı yüz arma. Sütun ve N-Word kostümlerinin hepsini burada göreceğiz ama geçmiş All-Star kostümleri olmayacak. Onlar ancak bir dahaki yıl görürüz. Alt tarafa indiğimiz zaman bütün kostümlerin altında ne kadar armaya alındığı yazıyor canlar. Hemen şöyle aşağıya doğru inelim. Fark ettiyseniz çarkepik kostümler falan filan burada yok. Hediye kısmına tıkladığımız zaman da buradan gördüğünüz gibi ekranda görmüş olduğunuz kostümleri arkadaşlarınıza hediye edebiliyorsunuz.
Enverse'ün kostümleriyle ilgili geçen sene çekiliş yapmıştım, hediye göndermiştim sekiz aboneme. Bu yılda yine öyle bir sürpriz yapacağım, bilginiz olsun. Çekiliş ödülleri kısmına tıkladığımız zaman on beş çekilişte on beş arma, yirmi çekilişte on beş, otuz çekilişte on beş, kırk çekilişte otuz, elli çekilişte otuz olmak üzere toplamda yüz beş ejder armasını çekiliş ödülleri kısmından alabiliyoruz. Bu alanda yapmış olduğunuz bir x on x çekilişler buranın levelini, seviyesini yükseltiyor. Günlük sürpriz alanından da Mobile Legends oyunu bizlere dandik ödüller verecek. Burası çok önemli. Ücretsiz jeton kısmına tıkladığımız zaman tarihlere aldanmayın arkadaşlar. Test sunucusu olduğu için tarihler farklı gözükebilir. Etkinliğin ne zaman geleceğiyle ilgili bilgiyi vereceğim birazdan. Normalde Mobile Legends oyunu genelde Part bir getirir ama buraya baktığımız zaman etkinlik için Part bir ve Part iki premium tedarik kesin gelecek. Part birden on sekiz, Part ikiden on sekiz, toplamda otuz altı bileti sadece premium tedarikten alacağız ama bununla sınırlı değil. Bilet toplayacağımız bir sürü etkinlik gelecek. Dilek puanları kısmı da çok önemli. Çok soruyor insanlar dilek puanının nasıl arttığını, neye göre arttığını. Şimdi arkadaşlar dilek puanı kısmında iki yüz dilek puanınız varsa kutuyu açabiliyorsunuz. Elit kostümler ve altını alabilirim. Dilek puanımı iki yüzden üç yüze çıkarttığım zaman bu sefer spesyal kostüm ve altını alabiliyorum. Eğer üç yüzden dört yüze çıkartırsam Epic Light Bond'lar dahil altı spesyaller, elitler, bunları alabiliyorum. dört yüzden beş yüze çıkartırsam işin içerisine Moskov'un kostümü giriyor. Enverse'ün kostümleri, Guinevere'ın Legend kostümü giriyor. Çark Epic kostümler, Epic kostümler giriyor arkadaşlar. Ve bin barajına geldiğim zaman burası çok önemli. Yine Enverse'ün kostümleri, kolektör kostümleri, Çark Epic kostümleri, kalite ekranda gördüğünüz gibi artıyor. O yüzden etkinliğin sonuna kadar dilek puanınızı yükseltip en iyi sandığı açmaya çalışın. Burayı kapatayım. Diyeceksiniz ki sandık puanları neye göre artıyor? Etkinliğin kurallarına geldiğimiz zaman canlar, sekizinci kural. Her çekilişinizde şansa bağlı olarak beş ile on beş arasında dilek puanı kazanırsınız. on x yaparsanız şöyle düşünün, en az elli, maksimum yüz elli puan alabilirim. Aynı zamanda çok küçük bir ihtimalle tek seferde bin dilek puanı da kazanabilirmişsiniz. Bu kadar şansınız varsa mükemmel olur. yüz elmasa çeviriyorum. Burası yüz otuz bir oldu. Gördünüz mü? Bakın bir daha bastım. Onayla dedim, yüz kırk bir oldu. Yani beş ile on beş arası veriyor ya. Dilek puanı nasıl yükseldi? Kameramı küçülttüm. Bakın dilek puanı burada canlar. Geçelim etkinliğin ödül havuzuna. En üstte Moskov'un kostümü. Ondan sonra Guinevere Legend. Hemen altında Enverse'ün kostümleri olacak. Hemen altında kolektör kostümleri. Leslie'yi birçok kişi soruyordu. Şansınız varsa Leslie'nin kolektörünü alabilirsiniz. Dilek kutusu alanı dışında bir x on x çekilişleri yaptığınızda göstermiş olduğum bu kostümlerin size çıkma ihtimali var canlar. Aşağıya doğru ineyim bakın.
Abi Legend'inden tut en dandik kostümüne kadar ödül havuzunda var. Umarım etkinlikte çekiliş yaparken en güzelleri size çıkar canlar. Şöyle aşağıya doğru bir ineyim. Bakın ödüllerimiz bu şekilde olacak. Günlük sürpriz alanını zaten biliyorsunuz. Etkinlikte çıkartmış olduğunuz kostümlerin kaydının tutulduğu yer. Bu etkinlikle ilgili son olarak da kurallar kısmına geleyim. Canlar siz burayı durdurup gerekirse kuralları okursunuz. Zaten bu tarz etkinliklerde bayağı bir tecrübelisiniz. Neyin ne olduğunu gayet iyi biliyorsunuz. O yüzden tek tek kuralları size okuyup vaktinizi çalmayın. Devam edeyim. Çıkma oranları, kostümlerin dönüşüm oranları, bunlar çok önemli arkadaşlar. Şunlar hangi kostüm çıkarsa kaç ejder armasına dönüşür. Burası önemli ve kostümlerin çıkma oranı. All Star özel kostüm, efsanevi kostüm yani legend kostüm, kolektör kostüm ve sınırlı epik kostüm, çark epiklerin çıkma oranı yüzde sıfır virgül sıfır üç. Gerisini de görüyorsunuz. Dilek kutusunun çıkma oranları, bu da önemli. Dilek kutusunda bin puan olduğunuzda size çıkacak kostümlerin çıkma oranı. Sıradan dilek kutusu yüz puan, iki yüz puan, üç yüz puan, dört yüz puan, beş yüz puan, bin puanlık kutu. Bu kutuların içerisindeki kostümlerin çıkma oranı da bu şekilde. Keşke buradaki dilek kutusundan istediğimiz kostümü seçip alabilsek ama öyle olmayacak canlar. Rastgele verecek ve bizde olan kostümü de verme ihtimali var. Böyle bir saçmalık da var burada. Bu etkinlikle ilgili vereceğim bilgiler bu şekildeydi. Şimdi geçelim diğer etkinliğe. Diğer etkinliğimizde hemen ekranın sol üst kısmında All Star yazıyor. Buna tıkladığımız zaman karşımıza böyle cafcaflı bir ekran geliyor arkadaşlar. Muazzam bir tasarım. Etkinlikler sağlı sollu dizilmiş durumda. Yeni gelen teklif diye bir şey var. Buna tıkladığımız zaman hemen bizi öne çıkanlar kısmına atıyor. Burada Mobile Legends oyunu bazı kostümleri indirimle satacak. Ve bu mağazanın içerisinde çok güzel şeyler olacak. Promosyon elmasıyla birlikte kahramanlar alabileceksiniz. Kostümler alabileceksiniz. Bunun yanı sıra bu alana Mobile Legends oyunu çarkepik kostüm sandıkları koyacak. otuz elması aynı bu mantıkta çekilişler yapacaksınız. Tamam diyeceksiniz. Şimdi kullan dediğinizde oyun size çarkepik kostümü de verebilir. Böyle düşünün mantığını. Hatta Kagura'nın eklenme ihtimali var. Geçtiğimiz dönemlerde Kimi filan da gelmişti. Onları ilerleyen günlerde söylerim. Sağ tarafa bakalım. Bakın şuraya tıkladığımız zaman her bir butonun ayrı bir görev var. Buraya tıkladığınız zaman burada da oyunumuza gelecek olan etkinliklerin tarihi yazıyor. Bakın şu tarihlerde olacak şey yazıyor. Bu tarihlerde olacak olanı yazıyor. Vereceği ödülleri yazıyor. Arka tarafta spoiler vermiş arkadaşlar. Ve buraya baktığımız zaman yüz elli elmas değerinde ücretsiz jeton kazan diyor.
Bu ödülleri verecek. All Star çılgınlığında unutulmaz bir hafta sonu geçireceksin. Birbirinden güzel hediyeler için hemen arkadaşlarını davet et. Olayı anladık. Arkadaş daveti yaparak bunları tamamlayıp ödülleri toplayacağız. Hemen yanında free yazıyor. Bakın. Free'ye tıkladığım zaman burada da yeni bir etkinlik görüyoruz. All Star son dönüş. Ne yapıyoruz abi? Tek seferde herhangi bir elmas yükledim. Tek seferde arkadaşlarla birlikte altı maç yap. dokuz gün boyunca oyuna giriş yap. Oyuna giriş yap. Bunları tamamladığınız zaman ödülleri alıyorsunuz. Almış olduğunuz ödülleri ödül takas kısmına gelerek buradaki süre sınırlı bazı kostümler ve normal spesyal kostümlerle takas edebiliyorsunuz. dört tane toplayabiliyoruz. Yani iki tane alabiliyoruz. Şu alttakilerden, spesyallerden ve üsttekilerden arkadaşlar. Bu da güzel bir etkinlik. Bedava kostüm, bedava spesyal. Çok iyi. Free bedava diye bir sekme daha var. Buraya tıkladığımız zaman da burada bambaşka bir etkinlik görüyoruz arkadaşlar. Burada da biriktirmiş olduğumuz şu sparkle ışık çubuklarıyla birlikte ödüller alabiliyorsunuz. Geçenki videomda ben çekilişler yaparak bir sürü ışık çubuğu biriktirmiştim. Onlarla bakın mesela şu sandık. Bu sandık ne işe yarıyor abi? Aldım hemen dört yüze. Şimdi kullan dedim. Bana kahramanlardan birini verecek ama bende var bunlar. Eğer bende olanı alırsam da hop on bin S P'ye dönüşüyor. İstersem şuradaki efektleri alırım. Bakın ödül havuzu. Alice'in kostümü yerine farklı kostümler de eklenebilir arkadaşlar. Hatta epik kostüm bile eklenebilirmiş buraya. Bu ışık çubuklarını toplayacağımız etkinlikleri de göstereceğim size canlar. Burasında mantığı bu şekilde. Ücretsiz bir sürü eşya var burada. Geçmiş etkinliklere ait. Şimdi alt tarafa tıkladığım zaman yine ücretsiz bir ödül görüyoruz. Takım kur, ritme kulak ver diyor. Tıkladığım zaman da karşıma böyle bir etkinlik geliyor. Bu etkinlikte de yapmam gereken katıl dediğimde ne oluyor? He, bakın biraz önce görünen etkinlikler. Bunları yapıyoruz. Şu görevleri katıl deyip görevleri yaptıkça şurası yükseliyor. iki yüz puanda şu ışık çubuğunu, sekiz yüz puanda yeni bir çerçeve alacağız. bin sekiz yüz puanda Esmeralda'nın kostümünü alacağız büyük bir ihtimalle. Alice yerinde olacak. iki bin dört yüz puanda yine ışık çubuğu alacağız. Görevler ekranda gördüğünüz gibi tek tek okumayacağım. Bu görevleri yapıp burayı yükselteceğiz canlar. Günlük en fazla yüz altmış tane alabiliyoruz. Geri butonuna bastığım zaman da hemen geri dönüyorum. Alt tarafa da baktığımız zaman promosyon karnavalına katıl. Tıklıyorum. Karşıma burası geliyor. Yeni promosyonlarımız ekranda görmüş olduğunuz gibi olacak. Her gün bu görevleri tamamlayarak promosyon elması toplayacağız. Her gün giriş yaparak yirmi promosyon elması ve bunu on altı gün boyunca falan yapacağız arkadaşlar. Şunu da alalım. Bakın yirmi daha aldık. Bir on beş daha alacağız şu görevi yaparak. Totalde elli beş promosyon elması alıyoruz. Ve bunu on altı gün boyunca yaptığımız zaman sekiz yüz seksen promosyon elmasını Sadece buradan alacağız canlar. Ve Mobile Legends oyunu promosyon elmaslarını getirmeye devam edecek. Nasıl getirecek? Ekstra etkinliklerden toplayabileceğiz. Premium tedariklerden toplayabileceğiz. Onlarla ilgili görsele ulaşınca da sizlerle paylaşacağım. Sparkle Melissa. Tıkladığımız zaman bizi buraya gönderiyor. Bu etkinliği geçtiğimiz videolarda zaten anlatmıştım. Eğer izlemeyenler varsa şu üst taraftaki linke tıklayarak bu etkinlikleri de izleyebilirler detaylı bir şekilde. Ne yapıyoruz? Günlük oyuna giriş yaparak şuradaki görevleri tamamlıyoruz arkadaşlar. Şuradaki albümleri alıp arkadaşlarımıza hediye edebiliyoruz. Bakın hediyeye tıkladığınız zaman tamam diyeyim şuraya. Bakın arkadaşlarımıza bunları gönderebiliyoruz. Ve bu üst kısımda tüm günleri elmasla birlikte alabildiğiniz bir buton olacak. Ben aldığım için gözükmüyor. Bu etkinlik de güzel bir etkinlik. Burada toplamış olduğumuz şu ışık çubuklarını biraz önce gösterdiğim şu etkinlikte kullanabileceğiz. Sol alt kısma odaklandığım zaman parlayan yıldız diyor. Burası da çok değişik, indirimli bir yer. Tıkladığım zaman Hanabi'nin Ay Işığı Ninjası kostümünü buradan alacağız arkadaşlar. Gerçekten güzel bir etkinlik. Hatta şimdi sizlerin huzurunda burada canlı çekiliş yapacağım. Bakın izleyin. bir x çekiliş. Hop. Burayı zaten Granger'da hatırlıyorsunuzdur. Granger etkinliği ve Granger etkinliği bayağı karlı bir etkinlikti arkadaşlar. Çevir çevir bitmiyordu. Bakın bir tane daha verdi. Hemen dört yüz elli elmasa bir çevirme daha yapalım. beş yüz normalde. Buradan çok güzel kostümler çıkartma şansınız var. Tamam diyelim. üç yüz elli elmasa bakın yüzde otuzluk indirim var. Bunu da yapalım. Bilet aldığım için biraz önce indirim gözükmedi ama şimdi gözüktü. üç yüz elli elması bastım. Karşılığında ekranda görmüş olduğunuz ödülleri aldım. Şafak kristali falan da bayağı kasabiliyoruz buradan. Zaten bu etkinlik orijinal sunucuya geldiğinde sizler için her şeyi anlatacağım. Bu etkinlikteki en büyük kurallardan birisi şu sandıklar. Şuna tıkladım, bir sandık aldım. Rastgele temel kostüm, normal kostüm sandığı. Tamam dedim. Sonra rastgele elit kostüm sandığı. İçinden rastgele elit kostüm veriyor ve sizde olmayan. Şuraya tıkladığım zaman rastgele özel, spesyal kostüm alıyorsunuz. Şuraya tıkladığım zaman rastgele epik bir kostüm alacaksınız. Şuraya tıkladığım zaman da rastgele epik kostüm dediği çark epik kostüm arkadaşlar. Çevirmeniz yüz yirmiye ulaştığında şu sandıktan güzel ödüller de alıyorsunuz. Etkinliğin mantığı genel olarak bu şekilde. Hemen kuralları göstereyim. Siz tek tek okursunuz. Şöyle çıkma oranları da gözüküyor alt tarafta. Şöyle siz tek tek okursunuz. Arkadaşlar şu konu hakkında da bilgi vermek istiyorum. Şu an ekranda görmüş olduğunuz görsele baktığımız zaman zaten etkinlikte Vexana'nın görselini görmüştük. Yani Hanabi için geleceğini söylediğim bu etkinlikte Hanabi yerine çok büyük bir ihtimalle Vexana'nın kostümünü göreceğiz. Ve burada iki yüzüncü çevirmede garanti olarak kostümümüze verdiği için dokuz bin sekiz yüz elmasa mal oluyor burada kostüm almak.
Hanabi'de büyük bir ihtimalle beş yüz on beş All Star Moskova'nın olduğu etkinliğin ödül havuzunda olur ama olmama ihtimali de olabilir arkadaşlar. İlerleyen günlerde farklı gelişmeler olursa sizlere detayları vereceğim. Ama olay bitmedi arkadaşlar. Şu alt tarafa odaklanacak olursanız bakın ok tuşu, ok tuşu. Buraya tıkladığım zaman hop farklı yerlere geldim. Tıkladığım zaman bambaşka yerlere gittim. Yani Mobile Legends oyunu çok süper geliyor canlar. Mesela bakın burada bambaşka bir boyuta geldim. Yıldız üyelik diyor. Buraya tıkladığımda da beni buraya atacak ve burada yıldız üyelik şansı sandığı olacak arkadaşlar. O sandıkta on elmas karşılığında çekilişler yapabileceğiz. Tıpkı şu mağaza kısmındaki şu sandık var ya, aynısı gelecek oraya arkadaşlar. Çekilişleri yaptıkça yıldız üyelikler çıkartmaya çalışacaksınız. Şöyle geçelim diğer tarafa. Burayı anladık. Alt tarafta ejder iblisi var. İndirim diyor burada. Tıkladığım zaman da karşıma burası geliyor. Burada da indirimli yapacağım çevirmeyi temsil ediyor. bir x çevirme indirimli olacak ya, onu temsil ediyor canlar. Hemen geri gelelim. Sağ tarafa baktığım zaman buralar aynı zaten, değişmiyor. Sadece şurada bakın, ücretsiz rastgele elit kostüm kazan. Tıklıyorum. Bu etkinliği de anlatmıştım. Şu üst taraftaki videoya bakarak etkinliği detaylı görebilirsiniz. Burada da aşağıya doğru görevleri tamamladıkça şu ödülleri, yana doğru görevleri tamamladıkça bu ödülleri. Şu taraf oyuna günlük girişler, şu tarafta da maç tamamlama görevleri var. Şurada işte şu kadar hasar ver, Lord kes, kaplumbağa kes. Şu tarafta da maç kazanma, M V P olma görevleri var. Bunları tamamladıkça hem şuradaki ödülleri topluyorsunuz hem de şuradaki rastgele elit kostüm sandığını alıyorsunuz. Burada rastgele kostüm veriyor. İnşallah bizde olmayanı verir. Bakın burada ritim meydanı diye bir alan var. Burada da çok güzel şeyler var canlar. Ritim meydanına tıkladığım zaman yeni bir etkinlik bu arkadaşlar. Yeni bir eğlence aksiyon modu. Şu kurallara tıkladığım zaman rehber kısmından detayları görebilirsiniz arkadaşlar. Soru işaretine tıkladığımda da şöyle ekranı göstereyim. Siz buraları okursunuz. Burayla ilgili özel bir video çekip sizlerle paylaşacağım ama bu bir nevi şey gibi. Belli bir dakikada en çok hayatta kim kalacak? En çok ölen oyunu kaybedecek. Onun gibi bir şey. Zaten buna benzer mod vardı zaten, sadece All Star'a özel farklı tonlarda süslenmiş. Sağ tarafa baktığımız zaman da anılar diye bir kısım var arkadaşlar. Buradan da Mobile Legends oyunu hani bize anı şeysi yapıyor ya, şu kadar oyunda vakit geçirdin, şu en iyi dostundu, bu şeyindi, bu buyundu filan, onun gibi düşünün arkadaşlar burayı da. Hemen şuna tekrar bir basayım. Başka bir şey var mı? Yok. Arkadaşlar bu videoyu çekmek için gerçekten çok uğraştım. Sizler de bir iki saniyenizi ayırıp like ve yorum atarsanız çok mutlu olurum. Şimdi etkinlikler kısmına bir göz atalım arkadaşlar. Bakın büyük etkinlikler diye bir alan var. Burada All Star iki bin yirmi dört şu şu tarihte, şu etkinlik şu şu tarihte, şu etkinlik şu şu tarihte büyük etkinlikleri size gösteren bir alan var. Bu alandan büyük etkinlikleri takip edebilirsiniz. Mobile Legends oyunu burada da size sürprizler yapabilir.
Sparkle desteği diye bir alan var. Burada da görevleri tamamladıkça şu ışık çubuğundan alabiliyoruz. Bu ışık çubukları çok güzel işe yarayacak canlar. Bunu asla unutmayın. Yani bunlarla birlikte çok güzel ödüller alabileceksiniz. All Star giriş hediyeleri. Burası çok önemli arkadaşlar. Bakın ben size ne demiştim? Mobile Legends oyunu şu biletten ejder işareti. Bu biletlerden bize bir sürü etkinlikle birlikte verecek. Burası da şöyle olacak. Bu üst tarafta belirttiği tarihte girdiğin zaman ücretsiz bunu alacaksın. Sonra burada yine bir tarih belirtecek. Dediğim gibi buradaki tarihlere kanmayın arkadaşlar. Test sunucusuna göre. Burada belirtilen tarih geldiğinde sana diyecek ki yüz elmas yükle, bonus olarak bunu al. Sonra diyecek ki bir yüz daha yükle yeni bir görev için. Bunu al. Bunların yanına büyük bir ihtimalle bonus olarak büyülü çark iksirleri de eklenebilir. Bu etkinlikte böyle bir etkinlik olacak. Ücretsiz rastgele elit kostüm sandığı diye bir etkinlik var. Bunu da gösterdim. Zaten bu etkinliği de gösterdim. Ekranda görmüş olduğunuz etkinliklerin hepsi oyunumuza gelecek olan etkinlikler. Buna ek olarak neler gelecek? Canlar, altını çizerek belirtmek istiyorum. Ekranda görmüş olduğunuz gibi One One etkinliğinde Mobile Legends oyunu bizlere premium tedarikte promosyon elmasları vermişti. All Star etkinliğinin premium tedariğine de Mobile Legends oyunu promosyon elmaslarını yerleştirecek, ekranda gördüğünüz gibi. Geçtiğimiz yıl Hanabi için gelen beş yüz on beş All Star etkinliğinde mega çekiliş diye bir etkinlik gelmişti. Bu etkinlikte elmas karşılığında sağ tarafta gördüğünüz gibi hem ücretsizden başlıyoruz, sonra on elmasa bir bilet, sonrasında yine elmas harcamaya devam ederek totalde dokuz elmasa mı ne denk geliyordu arkadaşlar? on iki bilet alabiliyoruz buradan. on iki ya da on dört de olabilir yeni etkinlikte. Yani elmas karşılığında bilet alıyoruz ve şanslı sayıyı ekrana kazıyoruz. Bakın orta tarafa odaklanırsanız eğer alışımda ekrana bir şanslı sayı kazınıyor ve üst taraftaki kasayı görüyorsunuz değil mi? Kasanın üstünde günler var. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Bu günlere geldiğiniz zaman her gün kasaya bir kez tıklayıp kasadan elmas kazanmaya çalışıyorsunuz. Elmas kazanamazsanız Mobile Legends oyunu sizlere teselli olarak şafak kristali veriyor. O şafak kristalleri de gerçekten hani tatmin edici sayıda arkadaşlar. Evet canlar, All Star etkinliği ile ilgili vereceğim bilgiler bu şekildeydi. Anlatmış olduğum bütün bu etkinlikler oyunumuza ne zaman gelecek? Bununla ilgili nokta atışı tarih söyleyemeyeceğim ama zamanından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Mobile Legends oyunu All Star etkinliklerini Mart ayının sonlarına doğru başlar, Mayıs ayına kadar devam ettirir arkadaşlar. Bu demek oluyor ki Mart ayının sonlarına doğru etkinlikler oyunumuza gelmeye başlayacak. Nisan ayı yoğun bir ay olacak. Özellikle Nisan sonları.
Bu etkinliklerin hepsini yapacağız ve Mayıs ayının ortalarına doğru da etkinliklerin hepsi bitmiş olacak canlar. Test sunucusunda göstermiş olduğum etkinliklerde yazan tarihlere kesinlikle aldanmayın. Onlar test sunucusuna göre dizayn edilmiş tarihler. Zaten birkaç hafta sonra kesin tarihler de belli olur. Ekstra videoda tek tek sizlere tarihleri söylerim. Evet canlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım sizler için bilgilendirici güzel bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.